Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane dönek çektik. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tepede olan var ya, Mardin zannettim. Gel gel, çok güzel bir erkek arkadaşlar. Baksana, kuşa bak. Gel gel gel. Hadi kümes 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 kümes. Hadi kümes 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 kümes. Bunlar bak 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 ya, öte öte kaldıracaklar kuşu. Bak yabancı gördüler ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Eyvah eyvah, korkutuyorlar hayvanı. Gel gel gel. Bak görürsün, bak kaldıracaklar kuşu. Bak kaldıracaklar. Gel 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 gel. Atla yere, yere atla. Yere atla, hemen seni almam lazım hemen. Hadi kümesi gör. Kümesi gör. Hadi kızım. Aa, bu kuşun kanadında bir sıkıntı var ha. Bak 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 bak. Erkek, kocaman bir erkek. Dönerek indi ama. Hadi kümes. Kümes kümes. Bak kanada bak. Kanat tutuk. Şansa bak. Ama döndü ha. Bu haliyle de döndü arkadaşlar kuş. Çok güzel bir kuş ama. Renge fiziğe bak. Koca baba bir erkek. Palamut. Palamut gibi bir erkek. Gel bakayım. Senin kanadında ne var? Bir bakalım kanatta ne varmış arkadaşlar. Ulan bir taneniz de sağlam gelin be. Oha. Kanadı kemik yapmış arkadaşlar. Kuşun kanadı kemik ya. Oo. Uğur yapmış. Şöyle göstereyim. Daha yeni şişmiş kanadı. Aynen öyle. Bakın. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Daha yeni yapmış, şişme yapmış. Bak. İğne mine yapmışlar mı bu kuşa? Hiçbir şey yapmamışlar. Görüyor musunuz? Kocaman bir ur var. Erkek. Koca da bir erkek ve çakır göz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hemen gözüne. Sana kuşun güzelliğine bak. Al ya. Nereye gideceksin ki? Ne yapayım ben senin gibi kuş? Bak.
Bak bak bak. Ulan bu halinde de kalkıp gidersin, sana helal olsun. Ne yapayım ben sana? Bilsem vallahi pırıltı vermezdim ya. Arkadaşım innallah ettim ya. Vallahi billahi ya. Her kuşu ben mi düzelteceğim ya? El alemin bakmadığı kuşları biz düzeltelim. Ne güzel dünya ya. Çok da güzel ha. Gözler çakır cam gibi. Şansa bakar mısın? Gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like, yorum atmayı unutmayın. Video hakkında da görüşlerinizi bizlere belirtin arkadaşlar. Bak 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 benim erkekler nasıl ötüyor. Ulan dişi mi lan bu kuş? Böyle bir şey var mı? Bak bak yavru bile ötüme girdi. Ben ilk defa gördüm yavruyu. Biliyorsunuz rahatsızdı. Yeni yeni topladı kendini. Bak bütün kuşlarım ona ötüyor şu an. Yabancı ya yerde. Hepsi ona furya yapıyor. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar ya gerçekten. Bu mis gibi havada gelen kaçağa bak. Gelen kaçakta kanadında misket kadar şişkinlik var. Şimdi ben ne yapayım bunu? Buyur sana bir tedavi süreci daha. Yemin ederim. Gevşanem ötmeye başladı ya. Böyle bir şey yok. Gevşane erkek olduğunu şu an ispatlıyor. Döneğin üstünde. Ama dönek de erkek arkadaşlar. Bak. Kart bir erkek yani ha. Bu damızlıktır büyük ihtimalle. Ya %100 garanti ederim bu kuşun damızlık olduğunu. Az çok kuştan anladığım kadarıyla bu kuş damızlıktır. O yüzden kanatlarına yel gelir, böyle şişme yapar. Kapalı alanda kaldığı için. Baksana benim erkeğe maşallah. Aman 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 aman. Koca erkek olmuş. Bak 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 nasıl ötüyor. Allah iyiliğini versin oğlum senin ya. Gerçekten. Ne yapacağız bu döneyi şimdi? Bir iki iğne vururuz. Nereye gitti? Ha burada. Gözümüzün önünde. Dönek de dönek ha. Vallahi dönek. Hakiki bir dönek yani arkadaşlar. Dur bakalım çırağı sorarız ya bunu. Olmadı. Bakabilen birine veririm ya. Vallahi inanın hiç uğraşacak halim yok arkadaşlar. Çünkü bugün damızlık dişilerimden bir tanesi durduk yere sapasağlam hayvan bir anda öldü. Bak bir anda diyorum size. Gerçekten söylüyorum. Dün oturduk. Çayımızı çorbamızı içerken ona bakıyorduk. Bugün yarın yumurtlar diye. Ve hayvana Bugün geldim kümesi açtım, bir baktım erkeğinin yanında follukta ölmüş. Bu yüzden yani şu an hiç başkasının kuşuyla uğraşamam. İnan ki umurumda da değil. Birine veririm. Bakabilen biri varsa. Uçar. Uçumunda sıkıntı yok. Köpek gibi de uçuyordu ha. Kanat alıp indi yani. Öyle boş da inmedi hayvan. Bu haliyle yani. Yatık. Aksaray tarafından geldi. Bir de ne döner bu kuş biliyor musun? Öf. Ben size o kadar söyleyeyim. Bu kuş hakikaten ve hakikaten boru çıkartır bu kuş. Bak. Bak mağabaşım da kendine geldi maşallah. Artık solunumu molumunu şey yapmıyor artık. Nefes alıyor hayvan. Getirdiğim zaman fık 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 fık. Hemen ilaç üstüne ronzol. Gördüğünüz gibi hayvan maşallah şu an. Kanadını da açtım. O haldeyken de kanadı bantlı kalmasın dedim. Keyfi belki ondan da kaçıyor olabilir. Bak şimdi. Güneşi gördü ya bugün, mis gibi hava. Biraz yem vereyim. Bir iki yem verelim de. Aç değiller ki. Gel. Gel bakayım dönek. Gel, aç mısın? Gel. Marka falan da yok. Olsaydı arardık en azından. Gel kardeş kuşunu al diye. Vallahi. Büyük ihtimal kesmiştir ha. Ayağından markayı uzak bir yerden de salmış olabilirler. Bu hareketleri yapanlar da var arkadaşlar. Bakıyor hayvan kanadı şey, uğraşmayayım diyor. İlaca 100 lira 200 lira ilaca vereceğime diyor. Atar, atayım gitsin zaten iyileşmeyecek deyip atıyorlar böyle. Biliyorsunuz baskayı da yakaladığımda onda da vardı. Ama hemen kestim, biçtim, temizledim. Bir güzel kremledim. Çok da güzel uçuyor gayet. Yani ne diyeyim? İnsanoğlu bir hayvana bakıyorsan eğer hakkını vermen lazım kardeşim. Biraz besleyin, bakın şunlara yani. Ne gereği var yani hayvanı böyle bırakıyorsunuz. İlacını almayacaksan, iğnesini yapmayacaksan rahatsızlandığında. Yani o kuşun ne diye bakıyorsun? Ben anlamış değilim. Bu tür insan çok var. Hem de haddinden fazla çok. Çünkü en son biri geldi buraya.
Bir şeyler oldu dedim, böyle ilaç aldım. Abi dedi sen deli misin, bu kadar para verilir mi? Ben hayatta vermem. Ölürse ölsün. Bak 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 bak. Çöp taşırken nasıl hareketlere bak. Git kızım git. Bu da yeni yumurtladı genç anne. Vallahi şaşırttı bizi. Erkenden yumurtladı. Dönek. Gel seni ayırayım tutakların içine de şimdi. Sen de bir hastalık mastalık bir şey olur. Hadi kümes. Sağlam olsan tabii. 50 kere kalkmıştın değil mi? Kümes. Hadi. Hadi. Yürü lan. Yürü. Sıpa seni. Seni kim saldı oğlum? Bak. Uçabiliyor yani ha. Kanadı tutulmuş bu hayvanın ya. Büyük ihtimalle. Şşt, kaplan. Sakin ol oğlum. Bu da damızlık erkek arkadaşlar. Eşi ölen erkeği de yukarı çıkardım. Nerede o? Erkek de burada arkadaşlar. Ne yapayım? Yapacak hiçbir şey yok. Dişi ölünce erkek boşa çıktı. Bunun dişisini de geçen ölen Arap erkeğin dişisi kaptı. Mecburen bunu da yukarı çıkardık. İki tane erkeğimiz boşa çıktı. İki tane dişiye ihtiyacım var şimdi. Burada dişiler var ama yumurtlamaz abi daha. Bak mesela bu da dişi. Gel bakalım dönek. Bu kimle eş almış? Bu hangi Arap'la eş almış? Bununla mı eş almışsın sen? Ha, olmaz. Seni şu yukarıya çıkardığım Arap'la eşleyeyim. Evet. Neyse arkadaşlar, ezan okuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum. Videomu sonlandırıyorum burada arkadaşlar.